Sevgili TV8 izleyicileri, 8'de Sağlık son hızıyla devam ediyor. Şu anki konuğumuz fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı, uzman doktor Canberk Gül hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Valla sizin bu pozitif ve büyük enerjinizle
Bizler deyiz.
Yok canım, estağfurullah.
iyi olmama şansımız yok. Gerçekten de stüdyoya geldiğinizden beri inanılmaz bize renk kattınız, enerji kattınız.
Biraz yorulmuşsunuz gibi gördüm ben.
Harika.
Bundan sonra her şeyi <laughs> devralabilirim.
Teşekkürler hocam, çok sağ olun. Hocam ilk soruyla ben başlamak istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi konumuz bel fıtığı. Malum toplumumuzda da çok yaygın bildiğimiz kadarıyla.
Evet.
Kime sorsak bel fıtığından bahseder, belim ağrıyor vesaire der. Hemen biz tanı da koyan insanlarız biliyorsunuz malum.
Evet.
Bel fıtığı nedir hocam?
Bel fıtığı nedir? Şimdi öncelikle şuna bir cevap vermemiz lazım. Acaba sıkıntılarımız bel fıtığından mı oluyor? Şimdi ben bel fıtığı nedir size kısaca şuradan resmi getirdim.
Tabii.
Onları göstereyim. Şöyle bizim omurgamız var. Bunlar 33 tane bizim vücudumuzda böyle dik durmamızı sağlayan yapılar. Yanlarında da şu mavi gördüğünüz şeyler var ya, bunlar da disk. Bu diskler ne işe yarıyor? Eğer bu diskler olmasa iki kemik birbirine sürtünür ve de hasar görür. İşte bu disklerin arasında adeta bu arabalarda amortisör görevi üstleniyor ve de birbirleri üzerine rahat bir şekilde hareket etmesini sağlıyor. Bunların arkasında da gördüğünüz üzere şu sarı olan yapılar sinir. Şimdi normalde bunlar arasında hiçbir bağlantı yok. Yani herkes bağımsız işini yapıyor. Gayet güzel. Bel fıtığında ne oluyor? Belli bazı nedenlerden dolayı şu resme geçelim bu sefer. Şu bizim diskimiz.
Evet.
Şimdi diskimizin etrafında böyle bir zar var, koruyucu bir zar.
Biraz daha hocam yukarı rica edeceğim. Evet.
Bu zar diskin içeriğinin dışarı çıkmasını engelliyor. İşte belli bazı nedenlerden dolayı en sık da işte ağır kaldırma, ani hareketler, işte yaş gibi nedenlerle bu kapsül zayıflamaya başlıyor. Ve de bir yerinden, genelde şu lateralden yırtılır. En zayıf yerinden yırtılıyor. Sonra bu disk içeriği dışarı çıkınca şu sinire, arkasındaki sinire bası yapıyor. İşte bu çıkınca sinire bası yapınca biz buna fıtık diyoruz. Eğer bu durum bel bölgesinde olursa bel fıtığı, boyun bölgesinde olursa boyun fıtığı, ne bileyim kasık bölgesinde olursa kasık fıtığı diyoruz. Yani fıtık aslında taşma, yani işte pırtlama diyorlar halk dilinde. Ama sıkıntıların genelde bel fıtığından olduğunu söylemek çok doğru olmaz bence. Yani literatürlere göre konuşacak olursak. Çünkü örneğin ben kendimden kısaca bahsedeyim. Ben kendi kliniğimde hastalarıma bakmaktayım ve de kendim bir enjeksiyon metodu geliştirdim. Bu enjeksiyon metoduyla işte belli rahatsızlıklar, işte bel fıtığı patlamış, boyun fıtığı patlamış, işte tekerlekli sandalyede disk kireçlenmesi olan gibi hastalıkları ameliyatsız kendi enjeksiyon metodumuzla tedavi edebiliyoruz ve de uzun zamandır bunu yapıyoruz. 28 bin hastaya yaklaşık yardımcı olmaya çalıştık. Mesela patlamış bel fıtığı ismi kötü aslında. Yani patlamış bel fıtığı aslında o kadar kötü değildir. Patlamış bel fıtığı nedir biliyor musunuz? Bu Disk içeriği kopunca sonrasında kanala düşüyor. Buna patlamış demişler. Aslında ismini biraz yanlış koymuşlar. Keşke ayrılmış dese. Yani İngilizcesi daha güzel aslında. Sekestre. Çünkü patlamış deyince yani hastaların algısı böyle kötü bir şeymiş gibi oluyor.
Değil mi? Evet.
Mesela burst diye bir şey var, o patlamış hakikaten bu yüksek enerji kırıklarda olur.
Tanım olarak.
Ama bu yani patlamış bel fıtığı o kadar kötü değil çünkü ben bunları tedavi edebiliyoruz. Yanlış anlaşılmasın yani herkes tedavi ediyoruz öyle bir iddiam yok ama şu iki durum haricinde, bu iki durumu da ben belirlemiyorum, dünyaya göre konuşuyorum. Bel fıtığında ameliyat nedenleri gerçekten ne olmalı? Acil ameliyat nedenleri. Birincisi düşük ayak. Ne demeye çalışıyorum? Topuk üstü ve parmak ucu mesela yürütürüm ben hastalarımızı sabah ve akşam öneririm. Ve de kendinden düşüyorsa ama ağrıdan dolayı değil. Yani şöyle açıklayayım mesela şunu ayağım gibi düşünün. Kendine çekin. Böyle serçe parmağımla yenebiliriz onu. Yani flask hissetmiyor. Bu bir ameliyat nedeni. Bu sefer gerçekten sıkıntı fıtıktan oluyor. Ya da idrar veya büyük tuvalet kaçırma. Gene sıkıntı yukarıda fıtıktan oluyor. Bunlar gerçekten acil ameliyat nedeni ve de 3 gün içinde ameliyat edilmesi öneriliyor. Neden? Çünkü sinirler kendilerini ne yazık ki çok yenileyemiyor. Yani mesela dilimiz ya da karaciğerimiz biz yarısını alsak bir ayda geri çıkar ama sinirler ne yazık ki kendini yenileme yetenekleri pek yok. O yüzden mesela bu belden aşağı tutmayan, işte araba çarpan, işte paraplejik ya da tetraplejik hastalar iyileşemiyor. İşte ne kadar erken ameliyat olurlarsa bu durumlarda o kadar hızlı iyileşme ve sekelsiz yani hasarsız bir şekilde iyileşme durumları söz konusu olur. Onun haricinde işte benim patlamış fıtığım var, çok büyük fıtığım var, ölüyorum ağrıdan, çok böyle uyuşukluğum var. Bunların hiçbiri acil ameliyat nedeni değil. Bunu ben demiyorum. Dünyaya göre konuşuyorum.
Hı hı.
Yani bunlar kişiye özel nedenler aslında ve de ben bunları tedavi edebiliyorum. Çünkü çoğun bu iki durum haricindeki sıkıntılar genelde daha aşağıda. Siyatik sinir kaynaklı oluyor. Piriformis dediğimiz bir kas var. Piriformis armut demek. Yani işte bel fıtığında taklit edebiliyor ne yazık ki. Bir de günümüzde yapılan bence en büyük hata, yani teknoloji tabii güzel bir şey ama MR'a çok erken başvuruyoruz. Ve de MR her zaman hastanın bulgularını ne yazık ki göstermeyebiliyor. Ne demeye çalışıyorum? Mesela ben kendim de çalışmaya kalktım. Benim belimde patlamış fıtık varmış.
Hı.
Haberim yoktu ama. Yani MR hiçbir sıkıntım yok.
Hiçbir şey hissetmediniz mi? Yani ağrı, herhangi bir zorlanma.
Yani çünkü şöyle, MR bulguları hastanın bulgularını her zaman göstermeyebiliyor. Ben zaten bu enjeksiyon metodunu geliştirirken ilk başta zaten buradan yola çıktım. Çünkü mesela hastalar geliyordu, durumları çok kötü, yani ağrıdan ölüyorlar. MR'ı çok çok iyi. Yani herhangi bir sıkıntı yok ya da tam tersi. MR'ı çok kötü, hasta çok iyi ya da işte MR'da mesela sağ tarafta sıkıntı var gözüküyor ama hastanın sol tarafı ağrıyor. Öyle olunca şimdi MR'a bakıp hareket edilince işte o zaman MR'ı kötüyse ameliyat edelim. Mesela başka şu bel fıtığından devam edelim. Mesela bel fıtığı olanların, ameliyat olanların çoğu iyileşmiyor. Etrafınızda vardır, sizin etrafınızda da. Niye? Çünkü demek ki sıkıntı başka bir şeyden olabilir. Yani kimse, ya sorgulamayı pek sevmiyoruz biz genel olarak yani insan, yani ülkemizde, gerçekten dünyada da öyle. Yani öyle.
Evet.
Peki. Devam edelim.
Aslında sormak istediğim bir şey var. Biraz önce hocam MR'la tespitimiz tutuşmayabilir diye konuştuk.
Tabii. Evet.
Burada hata nedir ya da yanlış nedir?
Normal kişilerde de MR'da fıtık çıkabiliyor. Demin kendimden örnek verdim. Mesela çalışmalardan bahsedelim. Mesela bir tane sevdiğim çalışma var. İsveç mi? İsviçre mi? Öyle bir yerde yapılmış. Büyük bir çalışma. Yani %47 oranında normal kişiler, hiç bel ağrısı olmayan kişilerin MR'larını çekmişler. İşte ben de oradan yola çıkıyorum. Bir çalışma planlıyoruz şu anda. 47'sinde fıtık çıkmış ve de 8 ya da 9'unda patlamış fıtık çıkmış. Ama hiçbir şikayetleri yok. Şimdi şikayetleri yokken mesela şunu da ben çok doğru bulmuyorum. Yani mesela MR'larının fotoğrafını çekip gönderiyorlar bana. İşte ne yapalım? Bilmiyorum ki. Yani ben hastaya dokunmam lazım. Hastaya dokunmadan, hastanın bulgularını görmeden yorum yapamam. Yani MR eşittir hastanın bulguları olsaydı o zaman dediğim gibi yani daha kolay olurdu işte. Keşke öyle olsa.
Peki MR'da öyle çıkmasının sebebi nedir?
Nasıl? Ya, MR çünkü çok gelişkin bir yöntem ve de çoğu şeyi gösterebiliyor.
Var mı bir nedeni?
Yani normalde mesela bir sıkıntı yokken bile orada sıkıntılar olabiliyor ve de dediğim gibi mesela orada bel fıtığı ne dedik biz? Taşma, ayrılma dedik. Ama sıkıntılar genelde daha aşağıda. Şimdi mesela bel fıtığı çıkıyor. Normalde şikayetleri ne oluyor bel fıtığı olan hastaların? İşte ayağımda uyuşma var, karıncalanma var. İşte en sonunda güçsüzlük falan eklenebiliyor. Şimdi bir de MR çekiliyor, bel fıtığı çıkıyor. Diyorlar ki bu bel fıtığından. Ama bel fıtığından olmayabileceği kimsenin yani çok aklımıza gelmiyor.
Tamam diyor, bel fıtığından.
Halbuki daha aşağıda yani bu siyatik sinir, piriformis sendromu derler. Çünkü piriformis tam altından geçer siyatik sinir ve de siyatik sinir ta baş parmağımıza kadar gider. Yani aynı bel fıtığında da aynı şeyler. O yüzden zaten burada olan ağrı nasıl şey olacak? Tersten düşünelim. Mesela bel fıtığı olan hastaların kalçaları da genelde ağrır. Yani çoğu hasta ben hasta bel fıtığı niye kalçaya vursun?
Evet.
Ya da daha basit örnek vereyim. Mesela şöyle yani bütünleyici bakmak lazım olaylara. Ben mesela şu sadece yürüyüş bozukluğu yani yan basmadan yaklaşık bir 30'un üstünde meslek hayatımda 8 sene ben doktorum. Beyin tümörü yakaladım. Sadece şey var ha, yani ayağında bir yamukluk var.
Tespit.
Tek yapmamız gereken de şu reflekslerine bakmak. O da bir 5-10 saniyemiz alır.
Oradan da çıkarım.
Oradan bir şeyler çıkarabiliriz. Yani ben hastaları muayene ederek anlarım. Yani zaten muayene ettiğim zaman ben çoğu zaman anlayabiliyorum. Yani anlaşılabilir, sadece ben değil. Yani eğer biraz hakimseniz şey.
Doğru.
Ondan sonra MR'ı ben mesela kolay kolay istemem. Ne zaman isterim? Bir, ameliyata göndereceksek, bu saydığım durumlar varsa cerrahi işi kolaylaşsın. İki de akut genç hastalarda ani böyle ağır kaldırmaya bağlı falan orada ödem var mı yok mu diye, çünkü çok yüksek doz kortizon vermemiz gerekiyor orada. Kortizonda bir sürü yan etkileri de var.
Evet, yan etkileri var.
Şimdi fayda zarar oranını görmek için ama artık onlarda da çok istemiyorum çünkü hepsinde ödem çıkıyor.
Peki patlamış bel fıtığı ameliyatı sonrası nelere dikkat etmeleri gerekiyor hocam? Herhangi bir cerrahi müdahale olursa.
Yani şöyle diyelim ki ameliyat oldu hasta. Şimdi niye ameliyat oldu? Diyelim ki patlamış değil de işte o saydığım işte düşük ayak ya da şeyleri var.
Hı hı.
Şimdi bunların bir nedeni vardır. Her şeyin bir nedeni vardır. Şimdi mesela bel ağrılarının nedenlerini kısaca konuşacak olursak ani hareketler ve ağır kaldırma. Yani biz mesela her zaman şu belimizin dik postürünü Bozmamalıyız. Ya eğilirken böyle değil, dizlerden eğilmeliyiz. Yani şöyle bir ayağımız geride, böyle bir de vücudumuz zaten bize söyler. Herkesin yapısı farklıdır. Mesela atıyorum ben 30 kilo kaldırabiliyorumdur. Yani yapım öyle gereği değil. Kaslarım o kadar kaldırabiliyor artık. Siz mesela 40 kilo, siz 20 kilo. Siz 50 kilo kaldırsanız kilitlenirsiniz. Ben de kilitlenirim.
Zorlanırız tabii.
Yani o işte bizim doğarken ağrımız yok. Yani doğarken biz normal gayet sağlıklı doğuyoruz. Biz işler yapıyoruz ve de ağrılarımız oluyor. Eğer onları düşünürsek, ne yapıyorsak onları yapmazsak o zaman ağrılarımız olmaz. Ya ben bu enjeksiyonla zaten hastaları eski haline getiriyorum. Ya bana şey sorusu soruyor genelde. Bu enjeksiyon ne kadar süre etki ediyor? Ben de bilmiyorum. Ama benim ilk enjeksiyon yaptığım hasta 8 sene oldu, hala ağrısı yok. Çünkü ben onu eski haline getiriyorum. Eğer dikkat ederse, dikkat ederse derken de yanlış anlaşılma olmasın. Sakınan göze çöp batar. Yani vücudunuzu dinleyin.
Nüksettirecek hareketler de yapmamız lazım. Biraz önce verdiğiniz ağırlık noktası gibi yani zorlamamak lazım tabii.
Tabii vücut yapma der. Yani dur dediğinde durmamız lazım. Bu en çok nerede bizim başımızı ağrıtıyor? Egzersizlerde. Egzersiz veriyorlar. Ya egzersizleri yaparken de şöyle hastalarımıza en azından çok kısa bir öneride bulunayım. Ağrı sınırında yapılsın. Eğer bir şey yaparken sizin ağrınız oluyorsa onu zorlarsanız, mesela omuzda örnek vereyim. Bu kadar kaldırıyorsunuz, ağrınız oluyor. Siz bunu zorlarsanız ağrınız artar. Yani ağrı sınırında. Yani ne böyle tatlı bir ağrı. Yani ne çok sizi zorlasın ne de böyle çok gevşek olsun. Ağrı sınırında ne olursa olsun yaparsanız bu iyi bir egzersizdir. Ve de egzersiz yapmak isteyen hastalarıma en iyi önerim benim yüzmedir. Çünkü her tarafım, yani tüm kaslarımız çalışıyor. Çünkü bizim vücudumuzun bir ön grup kasları var, bir de arka grup kasları var. Eğer biz genelde ön grupları çalıştırmayı seviyoruz. Yani işte o şeyde, ya arka grubu çalıştırmaz mı? Gene ip gibi düşünün. Bir önde ip var, bir arkada ip var. Öndeki ip şey yaparsa o zaman arkadaki zayıf kalıyor.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. İnanılmaz güzel geçti vakit. Su gibi aktı vallahi.
Ben zaman nasıl geçti anlamadım ya.
Yani harika anlattınız gerçekten. Bayıldım gerçekten, tüm samimiyetimle söylüyorum.
Çok güzel bilgiler edindik.
Bir daha mutlaka bekliyoruz sizi hocam gerçekten.
Hastalarıma son bir dakika bir tavsiyede bulunabilir miyim?
Kısa bir tavsiye tabii ki alalım.
Tabii. Şimdi mesela birçok doktora gidiyor hastalarımız ve de kimisi mesela diyor ameliyat olman lazım acil yoksa sakat kalırsın. Kimisi de diyor senin ameliyat olman lazım. Hastaların kafası karışabiliyor. Eğer size ameliyat öneriliyorsa doktorunuza istediğiniz soruyu sorma hakkında bence sahipsiniz. Çünkü hasta olarak doktorunuzu ve tedavinizi seçme hakkında tamamen sahipsiniz. Şu iki soruyu sormanızı tavsiye ederim. Bir, benim niye ameliyat olmam gerekiyor? İki, ameliyat olursam neler düzelecek? Yani hangi bulgularım düzelecek? Çünkü genelde bunlar atlanıyor ve de sonrasında pişmanlıklar yaşanıyor ve de işten geçmiş oluyor ne yazık ki. Ve de eğer size ameliyat önerilmişse ve de birçok tedavi yöntemini denediyseniz benim ya da meslektaşlarım yaptığı gibi girişimsel enjeksiyon yöntemleri en böyle başarılı olabilecek tedavi yöntemleridir. Niye? Çünkü sorunun olduğu yere güç alanı.
Uygulama yapılıyor.
Mesela biz kalçadan da iğne yaptırıyoruz. Atıyorum başınız ağrıyor. O dağılıyor. 100 birim iğne mesela. 10 birim ayağa gidiyor, 10 birim dize gidiyor, 10 birim başa gidiyor. Ama siz sorunun olduğu yere eğer o işte ilacı verebilirseniz doğru ilaçları doğru yere, o zaman iyileşir hastalar.
İşte o zaman tedavi gerçekleşmiş oluyor. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun hocam geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, TV8 ekranlarında konuğumuz uzman doktor Canberk Gül'dü. Kendisi fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanıydı. Harika bir aydınlatıcı bilgilerle, çok muazzam tekniklerle kendi geliştirdiği teknikleri de bizlere anlattı. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
8'de kalın, sağlıkla kalın.
Bizimle kalın.